Pnömatik sistemlerde kullanılan egzoz valfleri. Buna e, çabuk egzoz valfi de diyoruz. Hızlı egzoz valfi de diyoruz. E, amaç nerelerde kullanılıyor? Önce onlardan bahsedelim. E, pnömatik sistemlerde e, biliyorsunuz silindir e, artıya giderken iş yapar. Geriye dönerken, yani negatif pozisyona dönerken iş yapmaz. Bu genelde böyle kullanılır. E, artıya giderken iş yaparken e, normal hızla davranması istenir. E, geriye dönürken, dönerken de e, zaman kaybı e, olabilir diye e, hızlı dönmesi istenir. Bu gibi e, mekanizmalarda silindirin geriye dönüş e, hızının artırmak için egzoz valfi kullanıyoruz. Çabuk egzoz valfi. E, prensip olarak şöyle çalışıyor. Basınçlı hava e, atmosfere normalde nereden atılıyor? Yön kontrol valfinden, yani beş bölü iki yön kontrol valfinden atılıyor. E, dolayısıyla buraya kadar gelen, e, yani silindirden beş bölü iki yön kontrol valfine gelen aradaki bağlantı uzun olduğu durumlarda e, silindirle beş bölü iki yön kontrol valfi arasına, yani silindirin çıkışına egzoz valfi monte ederek e, sistemdeki havanın e, atmosfere hızlı bir şekilde e, atılması sağlanır. E, sistem şöyle. E, bunlar ayarlı olanlar var. E, burada e, şu şekilde gör-, gözüktüğü gibi buradaki vidayla ayarlanabilir olanlar var. Normalde klasik olarak ayarlanamayan e, valfler, e, çabuk egzoz valfleri. E, P biliyorsunuz bu örnekte de gördüğümüz gibi P e, basınç kaynağının olduğu yer, e, A iş yapan yer, e, R de egzoz e, hattı. E, bu örnekte bu fiziki olarak kullanılan e, egzoz valfleri bunlar. E, bu örnekte burada e, dışarıya çabuk hızlı bir şekilde atmosfere hava bırakıldığından dolayı e, orada çok ses e, yapar. Dolayısıyla bu sesi engellemek için e, susturucu takılmış. Bunlar da diğer e, örnekler. Bunun iç yapısı e, şöyle. E, birden gelen basınç, yani bunu biz nereye e, koyuyoruz? Şimdi şöyle düşünüyoruz. Silindirin geri dönüş hattı üzerine koyuyoruz. Birazdan örnekten e, örnekte bunu yaparız. Silindirin dönüş hattı üzerine koyuyoruz. E, bir basınç hattı, yani birden gelen hava, basınçlı hava, e, şuradaki e, bilyeyi geri itekleyerek iki konuma, dolayısıyla e, iş hattı üzerine kolay bir şekilde geçmesi sağlanıyor. Bundaki sistem böyle. Geri dönerken de, bakın geri dönerken de ikiden bire dönerken Normalde ikiden bire dönerken nereye dönmesi lazım? beş bölü iki yön kontrol valfine dönmesi lazım. Ya da orada başka bir e, valf kullanıyorsak oraya dönmesi lazım. Yani sisteme aslında geri dönmesi lazım. Ama biz e, basınçlı havayı sistemden hızlı bir şekilde tahliye etmek istiyoruz. Dolayısıyla bu sistem o, o durumlarda kullanılıyor. ikiden gelen, yani iş hattı, iş yapan yerden gelen akışkan şuradaki bilye vasıtasıyla, bakın burada bir check valve var. Bilye vasıtasıyla e, bir nolu bağlantı yerini kapatır. Sonra üç nolu yerden üç egzoz valfi, egzoz hattıydı biliyorsunuz. R de kullanıyoruz bunu. E, hızlı bir şekilde atmosfere bırakılmasını sağlar. Sembolü de burada. Çalışma sistemini bunun üzerinden gösterecek olursam, birden gelen akışkan, basınçlı hava, birden gelen basınçlı hava, check valve'in çalışma sistemini biliyorsunuz. Okun olduğu yönden akışkan geldiği zaman bilyeyi itekleyerek sistemden akış hattı üzerinden akış geçer, akışkan geçer. Tersten akışkan geçmez. Yani bilye buradaki bağlantı yolunu kapatır. Dolayısıyla buradan akışkan geçmesi engellenir. Bu check valve çok sık kullandığımız devre elemanlarından birisi. Şimdi buradan birden gelen akışkan check valve bilye diğer tarafı itekleyerek, yani şu yolu kapatarak birden ikiye, yani iş hattı üzerine geçmesi sağlanır. Dönerken de ikiden bire gelmek isteyecektir. ikiden bire gelirken de şuradaki sinyal bağlantısıyla, yani şuradaki bilye bağlantısıyla ikiden şu sinyal bire gelen bağlantı yerini kapatıp, yani şu bilyenin burayı kapatıp ikiden gelen akışkanın üçe, dolayısıyla egzozdan e, atmosfere e, bırakılması sağlanacaktır. E, sistemin temel olarak çalışması böyle. Burada check valve'in e, çalışmasını tekrar hatırlayalım. Normalde check valve e, e, şöyle olduğunu düşünelim. E, bir, şu sol taraftan sağ tarafa akışkanlığı geçirmeye çalışalım. E, tersini de yapmaya çalışalım. E, simgesi bu, biliyorsunuz ok üzerinde, içerisinde bir tane bilye var. Şimdi bu bilyenin e, amacı oradaki bağlantı yerini kapatıp akışkanı engelliyor. Şu ok e, her zaman aklınızda kalsın. Ters yönde e, akışkanın olduğunu, e, akışa izin verdiğini gösteriyor. Ama buradan da sağdan sola doğru giderken bilye bağlantı yolunu kapatıp e, akışkanın geçmesini engelliyor. E, kesit olarak gördüğümüz zaman da E, solda, sağdan sola giderken bakın şuradaki bilye e, bağlantı yerini kapatıp sağdan sola geçmesini akışkanın engelleyecektir. Aşağıdaki örnekte de yine e, kesit alınmış e, çek valfin e, şekli. E, soldan akışkan geldiği zaman bilyeyi kolay bir şekilde itekleyip, burada yay var, itekleyip e, soldan sağa akışkanın geçmesi sağlanacaktır. Şimdi bu çabuk egzoz valfini bir örnek üzerinde uygulayalım. Yeni bir proje açıyorum. Basınç kaynağı olarak kompresörü temsil eden simgeyi bıraktım. İş elemanı olarak çift etkili silindir. Ee, şöyle düşünelim. Örnek üzerinden bunu yapalım. Bir tane bükme aparatı tasarlamak istiyoruz. Bükme işlemi yaparken e, butona bastığımız zaman silindir hareket etsin. Bağlı olan bir nesneyi e, büktükten sonra geri dönerken hızlı dönmesini sağlayalım. E, çalışmamız böyle olsun. Yani butona bastığımız zaman silindir pozitif yöne, e, artı pozisyona e, normal kendi hızıyla gitsin. Daha sonra geri dönerken de e, hızlı bir şekilde geri dönsün. Bu örnek üzerinden yapalım. Çift etkili silindiri e, üst tarafa koydum. En alt tarafa basınç kaynağını. Bir tane beş bölü iki yön kontrol valfi, bir tane de üç bölü iki normalde kapalı yön kontrol valfini koyalım. beş bölü iki yön kontrol valfinde bağlantı yerlerini tanımlayalım. Sinyal pnömatik kontrollü olsun. Geri dönerken de yay geri getirmeli olsun. üç ve beş egzoz hattı. üç bölü iki yön kontrol valfi kol kumandalı, yani e, butonlu olsun. Yay geri getirmeli olsun. Yine üç egzoz hattı.
Butonu bastığımız zaman beş bölü iki yön kontrol valfi kontrolüyle silindiri, çift etkili silindirin artıya gitmesini sağlayacağız. Geri dönerken e, hızlı bir şekilde geri dönmesini sağlayacağız. Buradaki kontrol normal e, yay geri dönüşlü. ikiyi bir dört dediğimiz e, on dört sinyal hattına dört iş hattı, iki de iş hattı. Bir bildiğimiz gibi basınç hattı. İki tane basınç hattı var. Şimdi butona bastığımız zaman bu normal çalışması. Butona bastığım zaman e, çift etkili silindir artıya gidecek. Yani pozitif yönde gidecek, iş yapacak. Sonra yayın etkisiyle e, geri dönmesi sağlanacak. Peki çalıştıralım. Kompresörden gelen hava üç bölü iki yön kontrol valfi kapalı olduğundan dolayı, normalde kapalı bir valf, kapalı olduğundan dolayı sisteme akışkan vermeyecektir. Buradan da beş bölü iki eksiye döndürecek. Normalde e, sistem böyle. Butona bastığımız zaman ileri dönmesi, ileri artı pozisyona gitmesini isteyelim. Butona bastık. Artıya gitti. Geri dönerken normal döndü. Peki. Bu normal bir çalışması. Şimdi biz bunun hızlı olmasını istiyoruz. Yani ileri giderken normal gitsin, geri dönerken hızlı geri dönmesini isteyelim. Peki Shift e, mouse'un soluyla beraber bu yaptığım projeyi kopyaladım. Geri dönerken biliyorsunuz şimdi artıya giderken butona basalım. Butona bastık. İleri doğru giderken ne yapıyor? Akışkan birden gelen akışkan dörde. Dolayısıyla buraya hava doluyor. İleri doğru gitmesini sağlıyor. Geri dönerken ne yapıyor? Bakın akışkan buradan geliyor. birden ikiye geliyor. E, silindirin burasına doluyor. Dolayısıyla tersine hareket yapıyor. Yani şurada basınç burada oluşuyor. Dolayısıyla geri egzoz hattı neresi? Burası. E, dolayısıyla biz e, çabuk egzoz valfini nereye koymamız lazım? dört nolu hat üzerine koymamız lazım. Peki, şimdi onun üzerinden böyle devam edelim. Şunu siliyorum. Buraya çabuk egzoz valfini e, koyuyorum. Çabuk egzoz valfi, çabuk boşaltma valfi. Bu e, nerelerde kullanılır? Şimdi beş bölü iki yön kontrol valfiyle ya da butonlu valfle de kontrol edebiliriz biz bunu. Yani tek etkili silindir de olabilir bu.
Eğer butonlu valfle ya da yön kontrol valfi ile silindir arasında bağlantı çok uzunsa, yani eğer burada çok fazla uzun bir hortum kullandıysak bu hortumun uzunluğundan dolayı e, geri dönüşlerde ya da ileri giderken e, silindir iş yaparken hortumun uzunluğundan dolayı zaman gecikmesi olur. Dolayısıyla bu zaman kaybının önüne geçmek için e, biz şimdi bu mekanizmada geri dönüş hattı üzerinde düşündük. Yani sistem artıya giderken normal hızla gitsin, geri dönerken e, hızlı bir şekilde geri dönmesini istiyoruz. Dolayısıyla geri dönerken akışkan basınç, e, basınçlı hava beş bölü iki yön kontrol valfine gelmeden, çünkü bu uzakta bir yerde olduğunu düşünüyoruz ya da çok hızlı dönmesini istiyoruz zaten. beş bölü iki yön kontrol valfine gelmeden hemen hızlı bir şekilde çok yakın bir yere monte ediyoruz zaten bunu. Egzoz valfi üzerinden, çabuk boşaltma valfi üzerinden atmosfere bırakacağız. Dolayısıyla silindirle beş bölü iki yön kontrol valfi üzerinde olması, arasında olması gerekiyor bu sistemin. beş bölü iki yön kontrol valfi olmadan normal butonlu valf kullanarak, butonlu kullanarak tek etkili silindir üzerinde de bunu yapabilirsiniz. Bu durumda nereye koymanız lazım? Yine silindirin yakın bir yerine bunu monte etmemiz lazım. Peki iki iş hattıydı. Bir de e, basınç hattı. Dolayısıyla birden gelen basınç e, dört üzerinden buradan bir üzerinden gelecek. ikiye kolay bir şekilde gidecek. Bu bilyenin ileri doğru atılmasıyla geri dönerken de bilye burayı kapatacak. Dolayısıyla ikiden bire akışkan gelmeyecek. Ee, daha sonra e, buradan üç nolu bağlantı yerinden, yani egzoz hattı üzerinden bilyeyi iterek egzoz hattı üzerinden dışarı e, atılması sağlanacaktır. Böyle böyle e, sistemin geri dönüş hızı artmış olacaktır. Peki şimdi çalıştıralım. Butona bastım. İleri doğru giderken normal gitti. Bakın geri dönerken hızlı bir şekilde geri dönmüş oldu.